Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomuz RP görevlerini tamamlamak üzerine olacak. Hemen RP görevlerini açıyorum. Biliyorsunuz ben 3 sezondan fazladır RP açtığım için artık bir hafta sonraki görevleri görebiliyorum. Siz normalde RP'si olmayan arkadaşlar veya ikinci sezonunda RP açan arkadaşlar 5. hafta görevlerini görmekteler. Şimdi bu görev 6. hafta ile ilgili arkadaşlar. Diğer arkadaşlar da haftaya bu görevle karşılaşacaklar. Biz böyle bir 6. hafta görevlerini de yavaş yavaş geçelim. Okumak isteyen arkadaşlar buradan bir sonraki haftanın görevlerini merak edenler ne olduklarına buradan bakabilsinler. Kurmalı tüfek ile 8 düşman öldür görevleri de var. Bununla ilgili bir videomuzu yapmıştık. Evet, görevimiz en aşağıda arkadaşlar. Klasik modda FAMAS ile oyuncuları 120 defa vur diyor. Şimdi bu 120 düşman öldür mü, 120 isabetli mermi atmak mı? Bunu kanıtlamak üzerine bir video çektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben 2 tane yapmış bulunuyorum. Sayacım 2/120. Şimdi oyunumuza geçelim ve detaylarına hep birlikte bakalım. Görevi sadece Livik haritasında yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü FAMAS Livik haritasından başka herhangi bir haritada bulunmuyor. Biliyorsunuz oyuna 2 güncelleme önce gelmişti FAMAS. 5.56 kullanan bir otomatik tüfek aslında. Ama işte 9 mm kullanan hafif makineli tüfekleri de benzerlik gösteriyor. Evet, silahımızı bulduk. Şöyle bir işaretleyelim.
I got supplies.
Gördüğünüz gibi yerde bir tane FAMAS var. Şimdi vektörle FAMAS'ı değiştireceğim. Bundan sonra yapmamız gereken tek şey bir tane düşman bulmak olacak. Silahımızı da bir tekliğe alalım. Bakalım adam öldürmemiz mi gerekiyor yoksa isabetli mermi mi sıkmamız gerekiyor? Hep birlikte buna bir bakalım. Evet, ileride yolda bir tane düşman gözüküyor arkadaşlar. Silahımız tekli modda. Şimdi bunun üzerine bir deneme yapacağız. Evet, soldan bir tane bot sıktı. Daha da iyi oldu. Evet, şöyle bir tane, ardından da iki. Gördüğünüz gibi iki tane mermi sıktık. Oo, bunlar da bu arada bot değilmiş. Bir saniye, şu kayayı kendimize bir siper alalım. Evet, M416'ya bir geçelim. Evet, düşmanlardan ilkini bayılttık. Diğerine de headshot attık ama bu arada bot bize sıkmaya hala devam ediyor. FAMAS'ta iki tane bota sıktık. Ondan sonra M416 ile gerçek düşmanlara saldırdık. Şunları bir öldürelim. Evet, cover'ın arkasında tam da beklediğim gibi birbirlerini ayırtmaya çalışırken yakaladık. M416 ile iki düşman öldürdük. FAMAS'ta da bota iki tane kurşun sıktık. Şimdi bir çıkalım, lobiye dönelim. Kendimizi bir patlatalım, bakalım neler olacak.
Eğer düşman öldürse FAMAS'ta hiç düşman öldürmedik arkadaşlar. 0 olması lazım ama eğer mermi sıkmaysa 2 bölü 120 olması gerekiyor. Şöyle bir lobiye dön diyelim. Tekrardan RP görevlerimizi bir açalım. Görev listesi ilgili haftada en aşağıya doğru gidelim. Gördüğünüz gibi 2 bölü 120 oldu arkadaşlar. Yani 2 mermi sıktık. Demek ki bizim 120 tane isabetli mermi kullanmamız gerekiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.